Merhabalar, hürmetler, saygılar, iyi akşamlar. Saate baktım. Gecenin 11'inde, gece yarısında çekim. Çalışmaya devam. Kimler için? Tabii ki sizler için. Ama her zaman söylüyorum, lütfen şu an izliyorsanız bir durun, bir abone olun. Üye olun, soru çözümlerini izleyin. Gönlünüzden koparsa kanalımıza destek için süper teşekkürü kullanın. Bu arada sizi de düşünüyorum. Bugün sınavı olanlara başarılar. Yarın sınavı olacaklara başarılar. Bir de sabahın 3'ünde, 4'ünde, 5'inde sabah namazına müteakiben beni izleyenler varsa Allah akıl fikir versin diyorum. Şaka bir yana. Allah kolaylık versin. Dualarım sizinle. Evet. Bugün Milli Gelir Muhasebesi biliyorsun dünyanın en zevkli konusu. Değil mi? Dinlerken dünyanın en mutlu insanı konumuna giriyorsunuz. Evet. Ben de çok keyif almıyorum açıkçası. Milli Gelir Muhasebesi'nden bir kavram daha var. Kişisel gelir. Hemen geçelim mi? Ancak pardon. Bir girizgah yapmam gerekiyor. Özür diliyorum. Milli gelir neydi? Bir önceki video. Üretim faktörlerine yapılan ödemeler toplamı. İşte ücret, faiz, rant, kar. Ancak üretim faktörlerine yapılan ödemelerin tamamı o kişilerin cebine girmiyor. Burada bazı kesintiler var, bazı artılar, bazı eksiler var. Yani diyorum ki milli gelir, evet üretim faktörlerine yapılan ödemeler, faktörlerin gelirleri ama o gelirlerin tamamı o kişilerin cebine girmiyor. Kişisel gelir daha spesifik. Kişilerin cebine giren geliri anlatıyor biraz biraz. Buyurun. Bakın ne demiştim? Milli gelir. Evet. Üretim faktörlerine yapılan ödemeler toplamıdır. En kaba tanımıyla ücret, faiz, rant, kar. Ama bu gelirlerin tamamı kişinin cebine girmiyor. Kişinin eline geçmiyor. Ama bakın kişisel gelir ne diyor? Bir ülkede o ülke vatandaşlarının milli diyor ya, oradan yürüyor. Bir yılda gelir vergisi öncesi kutsal borcumuz eline geçen toplam gelir. Yani gelir vergisinden bir tık önce kişilerin cebine giren gelir. Kişilerin eline geçen gelir. Nedir bu? Kişisel geliri bulmak için milli gelire ya da milli gelirden bir şeyleri çıkaracağız. Milli gelire bir şeyleri ekleyeceğiz. Ve kişilerin eline geçen, gelir vergisi öncesi eline geçen geliri bulacağız. Bakın, kişisel gelir eşittir. Girizgah, milli gelir eksi sosyal güvenlik katkıları ya da bizim açımızdan sosyal güvenlik kesintileri. Ücret geliri tamamı kişinin eline geçmiyor. Yani ücret gelirine sahip olan bireylerin kesintileri. Kim tarafından? Hükümet. Gene eksi kurumlar vergisi. Şirketler kar elde ediyor ama hükümet, kamu diyor ki bu karın belirli bir yüzdesini bana vergi olarak vereceksin. Kar elde edersin. Eksi kurumlar vergisi. Bu da eksi. Başka gene şirketler için şirket kar elde ediyor. Limited ya da anonim neyse. Yönetim kurulu ya da genel kurul toplanıyor. Diyor ki karın bir kısmını ya da tamamını hissedarlara, kişilere dağıtmayacağız. Biz buna dağıtılmayan kurum karları ya da kar payları diyoruz. Dolayısıyla o dağıtılmayan kar TL kişinin cebine girmiyor. O yüzden o da eksi. Dikkat edin. 3 tane eksimiz var. Birini hükümet aldı. Çalışandan sosyal güvenlik katkıları. Gene hükümet aldı. Firmadan kurumlar vergisi. Gene firmanın kendi inisiyatifiyle dağıtmadığı kar payları. 3 eksi. Hiç mi artı yok? Var. Transfer ödemeleri aslında bir üretim faaliyeti sonucu yaratılmaz. Transfer ödemesi nedir? Hükümetin, daha sonra gene anlatacağım, hane halkına yaptığı mal ya da hizmet karşılığı olmaksızın yaptığı ödemeler. İşte işsizlik maaşı, emekli maaşı, dul yetim maaşı gibi transferler. Bu kişinin gelirine bir katkı olduğu için pozitif. Ve son olarak da kamu birilerinden borçlanıyor. Bankalardan, kurumlardan ve o borcun faizini ödüyor. Bu da o kurumlar için, yani kamuya borç veren kurumlar için artı bir gelirdir. O da artı olarak ekleniyor. Bu kadar. Çok kısa bir tekrar. Sadece ezberi toparlayacağım. Gideceğim.
Evet. Kişisel gelir. Gelir vergisinden önce kişilerin eline geçen gelir. Demek ki milli gelir kavramında elde edilen gelirlerin tamamı kişinin eline geçmiyor. Ama kişisel gelir en azından gelir vergisi öncesinde kişilerin, kurumların eline geçen geliri formülize ediyor. Kulağına gene küpe, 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 küpe et. Kişisel geliri bulmak için milli gelirden 3 eksi milli gelire 2 artı. Milli gelirden 3 eksi nedir bunlar? Sosyal güvenlik kesintileri, kurumlar vergisi, dağıtılmayan kurum kar payları. Bunlar 3 eksi. 2 artı transfer ödemeleri ya da transfer harcamaları, bir de kamunun borçlanma faizi ödemeleri. Bu kadar. Üzgünüm, ezberleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.